Şafii mezhebinde bu konuda daha büyük bir genişlik var, ruhsat var. Şafii mezhebine göre kadınlar 3-5 kadın bir araya gelip güvenilir bir organizasyonla, arkadaş grubuyla hacca ya da umreye gidebilirler.
Evet.
Hanefi mezhebinde sıkıntı var zaten. O konuda ne tür bir sıkıntı var? Bir hanımefendi mahremi olmadan hacca ya da umreye gidemez Hanefi mezhebine göre. Lakin Din İşleri Yüksek Kurulumuz bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra, yani mezheplerin görüşlerine göre değerlendirmeleri yaptıktan sonra şöyle bir sonuç cümlesiyle bitiriyor fetvayı. Diyor ki kadınlar arzu ettikleri takdirde güvenilir bir hac organizasyonuyla hacca ya da umreye gidebilirler.